Türkiye Zeka Vakfı Başkanı Sayın Emrehan Halıcı'yı buraya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Değerli katılımcılar, saygıdeğer konuşmacılar ve sevgili konuklar, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu kongrenin yapılmasında bize katkı sağlayan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne de konuşmanın başlangıcında teşekkür etmek istiyorum. Son dönemde zeka ile ve yetenekle ilgili alanlarda aslında önemli gelişmeler yaşandı. Hepinizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kuruldu. Bilim Teknoloji Yüksek Kurulu'nda bu konuyla ilgili bir strateji oluşturma kararı alındı. Ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da özel yetenekli bireylere dönük strateji ve uygulama planı oluşturuldu. Bunların hepsi iyi niyetli ve umut veren adımlardır. Ancak Türkiye'nin bilgi, zeka ve yetenek alanlarında çok daha yoğun bir mesai harcaması gerekiyor. Bilgiyi, zekayı, yeteneği, araştırmayı, yaratıcılığı hayata geçirmek için Türkiye bu konuları ikincil olarak değil, birincil olarak gündeme almak zorundadır. Zeka ve yetenek üzerinden sağlanan kazanımlar hepimizin bildiği gibi evrenseldir. Sağladıkları gelişim yalnızca yerel ölçekte değil, dünya ölçeğinde hayatı kolaylaştırır, zenginleştirir ve daha verimli hale getirir. Örnek vermek gerekirse, hayatımızı değiştiren insanlardan Bill Gates, Steve Jobs, Mark Zuckerberg gibi kişiler aslında kendi hayallerini gerçekleştirdiklerinde bizim de hayallerimizi gerçekleştirmiş oldular. Ve bütün dünyanın da değişimine katkı sağlamış oldular. Zeka ve yeteneğe dayalı ürünlerin kullanımı açısından sağlanan kazanımlar evrensel olmasına rağmen bu ürünleri geliştiren, üreten ülkelerin ekonomik ve toplumsal açıdan sağladığı kazanımlar ne yazık ki aynı ölçüde evrensel değildir. Bilgi ve ürünlerin üreticisi olan ülkeler ile bunların kullanıcısı olan ülkeler arasındaki fark 1990'lı yıllardan itibaren giderek açılmaya başlamıştır ve bu maalesef de artarak devam edecek, öyle gözüküyor. Türkiye olarak yalnızca kullanan değil, yeni bilgi ve teknolojileri geliştiren bir ülke olmayı hedeflemeliyiz. Bu çerçevede gerek endüstriyel alanlarda, gerekse hizmet alanlarında, aklımıza gelen her alanda, kamusal alanlar olabilir, turizm, tarım, hayvancılık, her alanda zekayı üretim süreçlerine dahil etmeliyiz.
Bir diğer ifadeyle ekonomimizi bir bilgi ve zeka ekonomisi haline dönüştürmeliyiz. Bütün toplumsal, ekonomik ve hatta siyasi süreçlerin merkezine insanı, zekayı, özgür ve yenilikçi düşünceyi, araştırmacılığı ve yaratıcılığı koymalıyız. Üretim süreçlerini orta teknolojiye, genel ekonomiyi ise orta gelir düzeyine sıkışmışlıktan kurtarmak için başka bir seçeneğimiz bulunmamaktadır. Yüksek katma değerli, yüksek teknolojili, yerli ve yenilikçi üretim hedefini eğer gerçekleştirmek istiyorsak, zeka ve yetenek alanını başlı başına bir ülke politikası olarak hayata geçirmeliyiz, gündeme almalıyız. Aslında bu konuda önemli fırsatlarımız olduğunu hepimiz biliyoruz. 0-15 yaş aralığında yoğunlaşan nüfus potansiyeli, teknoloji kullanımı ve okuryazarlık düzeyiyle ülkemiz bilgi, zeka, yetenek ve yaratıcılık gerektiren alanlarda önemli bir potansiyele sahip. Bu potansiyeli faydaya, zenginliğe, refaha ve mutluluğa dönüştürmek için üstün zekalı ve yetenekli bireylerin tespitine ve desteklenmesine yönelik çok daha yoğun bir çaba içerisinde olmalıyız. Evrensel anlamda geçerli ve yetkin olan ancak yerel koşullara da uyumlu enstrümanları, mekanizmaları bulmalı, geliştirmeleri, standartlar oluşturmalı, tespit ve takip araçları konusunda hassas davranmalıyız. Ve bu alanda yapılan Ar-Ge çalışmalarında olabildiğince destek vermeliyiz. Kapsayıcı, ülke çapında yaygın ve eğitim sistemiyle uyumlu destek programlarını bir an önce uygulamaya koymalıyız. Eğitim sistemimiz deyince onunla da ilgili tabii ki yapmamız gerekenler var. Eğitim sistemimizi zekayı, özgür ve sistematik düşünceyi, yaratıcılığı, yenilikçiliği ve araştırmacılığı merkeze alacak şekilde ve her kademesinde insanın sahip olduğu yetenekleri açığa çıkarmak ve geliştirmek ideali çerçevesinde yeniden ele almalıyız. Bu yönde kamu otoritesine, üniversitelere, özel sektöre ve sivil toplum kuruluşlarına aslında çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Türkiye Zeka Vakfı bu sorumluluğun bilincindedir. Aslında şu an düzenlediğimiz, bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Zeka ve Yetenek Kongresi de bu sorumluluğun bir sonucudur. Biz Türkiye Zeka Vakfı olarak bilgi, zeka ve yetenek alanlarında bütün toplumun bilgi ve becerisinden yararlanmayı, yaygınlaştırmayı ve çoğaltmayı bir gereklilik olarak görüyoruz. Kongremize katılarak buna katkı sağlayan değerli konuşmacılarımıza, Panelistlerimize, atölye moderatörlerimize ve her yaştan tüm katılımcılarımıza teşekkür etmek istiyorum tekrar. Değerli konuklar, Türkiye ve dünya daha güzel günleri hak ediyor. Hak ve hayal ettiğimiz günler birilerinin hayallerini gerçekleştirmesiyle gelecek. Bu birileri üstün zekaya ve üstün yeteneğe sahip olan kişilerdir. Bu birileri ülkelerinin ve dünyanın zeka ve yetenek hazineleridir. Kongreye, bizlere, toplumumuza düşen görev ise bu hazinenin kıymetini bilmek, bulmak ve korumaktır. Bu duygularla kongremizin başarılı geçmesini diliyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.